Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında bahçemizde hangi tohumu, hangi sebzeyi, hangi meyveyi, hangi tarihte dikeceğimizle ilgili hazırladığımız liste, takvim elimizde. Şimdi sizlerle bunu paylaşacağım. Bu takvimin esası neye dayanıyor? Bir, atalarımız. Atalarımız ne diyor? Yeni ayda iş yapma diyor. Hayır gelmez. Eski ayda yap, bereketi gör. İki, Maria Tan'ın otuz yıl boyunca denediği ve her sebzenin, her meyvenin kendine ait bir burcu olduğu ve o burçlarda eğer dikerseniz bunlar hem hastalıklardan uzak hem de verimli olacağını kendi tarafında kanıtlamış. Yıllardır bunu uyguluyoruz. Ne diyor? Eğer köklerini dikiyorsanız diyor, köklerinden faydalanıyorsanız bir ürünün, bunlar patates, havuç gibi, boğa, başak ve oğlak burcunda diyor dikin. Yapraklarından faydalanıyorsanız marul, maydanoz, lahana gibi balık, akrep ve yengeç burcunda. Meyvesini yiyorsanız biber, domates, salatalık, kabak gibi koç, aslan ve yay burcunda ekip dikerseniz verimini alırsınız, fark edersiniz arkadaşlar. Kökler yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Mart Oğlak Burcu, on dokuz yirmi Nisan Oğlak Burcu, yirmi yedi yirmi sekiz Boğa Burcu. Yapraklar on yedi, on sekiz, on dokuz Mart Yengeç, yirmi yedi yirmi sekiz Mart Balık, on dört, on beş, on altı Nisan Yengeç. Meyvesi yenenler yirmi, yirmi bir, yirmi iki Mart Yay, on yedi, on sekiz Nisan Yay, yirmi beş, yirmi altı Nisan Koç arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bol bereketli bir sezon geçirmenizi dilerim.